Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu hafta kimler elektrikli otomobil almalıyı konuşacağız. Bir elektrikli otomobil kullanıcısı olarak merak edenleri bu noktada aydınlatmak istiyorum. Tabii TOGG özelinde konuşmayacağız. TOGG alınır mı videosu değil bu. Öncelikle onu baştan söyleyeyim. Elektrikli otomobil üzerine konuşacağız. Hangi elektrikli otomobili alırsınız da değil. Elektrikli otomobil almalı mısınız, almamalı mısınız? Çok temel bir şekilde. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Elektrikli otomobil alma konusunda İnsanları iki kategoriye ayırabiliriz. Yani öncelikle bu kategorilerden birindeyseniz daha rahat karar verebilirsiniz. En önemli faktör, yani belirleyici unsur diyebileceğim şey şarj edebilme. Evinizde veya iş yerinizde elektrikli otomobili şarj edebilecekseniz, yani neredeyse yüzde yetmişini soru işaretlerinin kaldırmışsınız demektir. Tabii bütçe, hangisi alınmalı vesaire onlara katmadan sadece alıp almama kararından bahsediyorum yüzde yetmiş diye. Kalan yüzde otuz ne peki? Ne sıklıkla uzun yol yapıyorsunuz? Günlük kullandığınız güzergah veya böyle spontane işte bir anda karar verdiğiniz işte hadi şuraya gidelim, hadi buraya gidelim gibi şeyler var mı? Ki onların da büyük bir kısmını tolere edebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani elektrikli araba aldığınızda plansız hiçbir yere gidemeyeceksiniz diye bir şey yok. Ama genel olarak birinci kategoriye niye yüzde yetmiş dedim? Şöyle, evinizde hızlı şarj edebilme imkanınız yoksa dahi veya iş yerinizde. Arkadaşlar ya şu anda benim hızlı şarj istasyonumun, daha doğrusu ev tipi hızlı şarj yirmi iki kilowattlık istasyonu, şunu geçelim. Cama taş fırlatıyorlar çünkü. Ee, ev tipi yirmi iki kilowattlık şarj istasyonumun henüz montajı yapılmadı. üç nokta yedi kilowattla şu anda ben aracımı şarj ediyorum. TOGG'un işte seksen sekiz buçuk galiba, seksen sekiz buçuk kilowattlık bataryasını düşününce böyle yüzde onlar ve altında işte fişe taktığınızda diyeyim, çünkü gerçekten prize takarak şarj ediyorum şu an. yirmi beş saat falan sürüyordu olması, öyle söyleyeyim. Ve bu beni açıkçası bir kere dahi tedirgin etmedi, rahatsız etmedi. Akşam işten geliyorum. Her akşam da değil asla. Haftada bir gün, on günde bir, öyle söyleyeyim. İşte yüzde yirmiler bandında oluyor. İşte genelde hafta sonuna yakın. Akşam saat altı gibi şarja takıyorum. Ertesi gün işte mesela cumartesi diyelim, ikide dışarı çıkacağım. İşte öyle plan yapmışız işte. E, ikiye kadar yani araç doluyor yani. Benim kullanımımı sağlayacak kadar, o günkü veya o hafta sonki planımı aksatmayacak kadar doluyor ve bu beni tedirgin etmedi. İnanın bir kere bununla ilgili sorun yaşamadım. Ve genel olarak da hep sorulan soru bu. Abi alınır mı? Yani menzili yetersiz diyorlar, menzili düşük diyorlar. İşte TOGG için yok kışın ısı pompası yokmuş da işte, e, çok yakıyormuş da falan. Yani Şimdi şöyle bir durum var. Yıllardır ben birçok insan biliyorum yazın kırk derece sıcakta arabasında klima açmıyor yakıt yakmasın diye. Şimdi TOGG işte kışın çok yakıyormuş diye ona şey yapıyor. Ya çok böyle eleştirmek için eleştirenlere bakmayın. Öncelikle onu söyleyeyim. Elektrikli otomobiller pilli kumandalı araba gibi değil. Pili bitince yolda kalacaksın. Şeyinde bir hani pilinin ne zaman biteceğini bilmiyorsun. Bir anda yolda kalabilirsin gibi bir şey değil. Oldukça stabil bir menzil hesaplaması var. Görebiliyorsun. Hızlı şarj istasyonları var. Neredeyse bir saatte tamamını doldurabiliyorsun. Yani arabadan arabaya ve istasyondan istasyona değişkenlik gösterebilir. Yarım saatte yüzde seksene kadar doldurabiliyorsun yüzde yirmiler seviyesinden. Oldukça hızlı şarj ediyor işte çoğu istasyon. E, ev tipi şarja gelince yirmi iki kilowatt alırsan takribi beş saatte belki dolduracaksın. Yani akşam işten geldin taktın. Gece yatmadan arabanın şarjı dolmuş olacak. Gidip işte şarjdan çekeceksin arabayı. E, şu an üç nokta yedi kilowattla kullanıyorum. Yani sabaha kadar şarjda kalıyor. Ki cep telefonlarımız eminim hepinizin öyledir. Gece takıyoruz şarja, sabah kalkınca çekiyorum fişten yani. Arabada <laughs> bu şekilde olsa ne kaybederim? Hiçbir şey kaybetmedim. Ne kazanırım peki? Asıl burada soru bu. Şimdi yüzde otuzluk kısmı yüzde yetmişe karar verdik ama daha da emin olmak istiyoruz. Bunun haricinde kullandığım araba Fiat Egea. Onunla şu anda kıyaslıyorum yakıtını. Haftada beş yüz liralık yakıt alıyordum ben. Son zam, yani yakıt zamları gelmeden önce. O da ne kadar? Ben otuz iki lirada falan alıyordum. Şu an galiba kırk lira olmuş. Yani artık bakmıyorum istasyona geçerken. kırk lira şöyle söyleyeyim. Muhtemelen ben beş yüz lira yakarken şu anda o herhalde artık beş yüz seksenlere falan yaklaşmıştır. Belki altı yüz olmuştur. İşte kış olduğunu da düşünürsek. Kışın çünkü Fiat Egea da yakıyor biraz fazla. Şimdi peki bunu ne kadara dolduruyorsunuz? Yani geçtiniz elektrikliye. Arkadaşlar yüksek tarife biliyorsunuz iki tarife var İstanbul için. Bunu işte şuradaki videoda söylemiştim. Hatta Google'dan bakarak söylemiştim. Yüksek bir tarifede iki nokta altmış kuruş elektriğin kilowatt birimi. Tabii kaç kilowatt şarj ediyorsunuz hesaplanır. Çok daha detaylı hesaplar da yapabilirsiniz. Ama ya sıfırdan işte yüzde yüze doldursanız seksen sekiz buçuk çarpı iki nokta altmış. İşte bu arabanın eleştirilen depo maliyeti. Yani işte herkesin eleştirdiği üç yüz kilometre gidiyormuş falan diyorlar ya, işte o. Tasarruf odaklı kullanırsanız bu artabilir. Daha performanslı kullanırsanız da azalabilir. Yani bu standart yakıtlı otomobillerde olduğu gibi, yani bu elektrikli arabada sanki ortaya çıkmış bir şey değil. Yani Bu eleştiriyi yapanlar kendi arabasıyla mesela gaza basınca daha mı az yakıyor yani? O yüzden elektrikli otomobiller hakkındaki haksız eleştirilere bakmayın. Kesinlikle onları göz ardı edin. Eleştirilecek yanları yok mu? Var, olabilir ama bu onlardan biri değil. Yakıt konusunda eğer evde şarj ederseniz elektrikli otomobiller gerçekten oldukça tasarruflu sevgili arkadaşlar. Dışarıda şarj ederseniz de birçok şarj istasyonunun birim fiyat maliyetleri var. Oradan girip bakabilirsiniz. Yani elektrikli otomobili kimler almalı sorusunda birinci önceliğiniz kesinlikle evinizde veya iş yerinde şarj edebilir misiniz? Bu soruya cevabınız evetse ufak ufak bakmaya başlayabilirsiniz piyasaları daha fazla yükselmeden. E, bu soruya cevabınız evet ama hangisini alacağınızı bilmiyorsunuz. İşte orada çok fazla şey giriyor devreye. Ya bu, bu konuda mesela Dolu Batarya kanalı var. Gerçekten detaylı videolar çekiyorlar, iyi de anlatıyorlar. Onlardan bakabilirsiniz aradığınızı bulma açısından. Ama kıyaslamayı yaparken ben mesela az önce Fiat Egea ile kıyasladım ama bu kıyaslamalar doğru değil. Yani bunu mesela Egea'nın yakıtıyla değil, işte iki yüz beygirlik bir arabanın yakıtıyla hesaplamam lazım. Daha gerçekçi bir veriye çıkması için. Ama ben elimdeki mevcut arabayla mevcut yakıtımla hesaplıyorum. Ama bunu Egea'yı kullandığım gibi kullanırsam bu Egea'dan daha ekonomik. Yani Egea'nın performanslarıyla gaza böyle, çünkü buna gaza yüzde kırk bassan Egea performansı zaten. Hatta yüzde otuz bassan Egea performansı neredeyse. Öyle kullanırsam ooo yani Egea'dan çok daha ekonomik. O yüzden elektrikli otomobilde lütfen bunları dikkate alın. İşte yok alınmaz, yok işte bataryası bitiyor, yok işte arızalanıyorlarmış, yok ekranı kapanıyormuş, işte yok bilmem neymiş. Yani arkadaşlar bir kere ekranım kapandı. Onda da T R T çocuğu açtım. O yüzden kapandı. T R T çocuğu açmıyorum. Hiç de öyle bir şey olmadı. Bence uygulamayla ilgili bir çakışma var orada. Onun haricinde çok şükür herhangi bir sorun da yaşamadım. Yolda kalma vesaire de olmadı. Yolda kalacak herhangi bir sorunum da olmadı. Dolayısıyla haksız eleştirilere, yersiz eleştirilere, kullanmayanların eleştirilerine çok kulak asmayın. Eleştirmek için eleştirenler elektrikli otomobillerin tamamını eleştiriyor. Onun şuyu, bunun buyu diye eleştiriyor. Yani öyle bir durum yok, onu söyleyeyim. Gönül rahatlığıyla eğer günlük kullanım, uzun yol sıklığı ve şarj edebilme kapasitesinde, imkanında değil, eğer olumlu yanıtlar veriyorsanız düşünmeden elektrikli otomobil arayışına girebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.